Arkadaşlar herkese selam. OKX kripto para borsasında botlar ile en basit şekilde nasıl para kazanırız? Bugün onu göreceğiz. Hadi hemen başlayalım. Bakın yukarıda benim 15 dolar karım var. Kaldıraçlı işlemlerde botlar kurmuştum. Bu botlar nasıl stratejiyle kuruyorum ve nasıl yapıyorum ondan bahsedeceğiz. Otomatik al sat bot kurulumunu beraber göreceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Öncelikle OKX hesabımız yoksa hemen açıklamalardaki indirimli kayıt linkinden kayıt oluyorsunuz. Ömür boyu geçerli bir komisyon indirimi sağlayacaktır. Eğer bu linkten kayıt olmazsanız daha sonra bu indirimi hesabınıza tanımlayamıyorsunuz. App Store veya Play Store'dan OKX mobil uygulamasını indiriyorsunuz. Ayrıca OKX'in diğer bir Türk lirası yatırdığımız borsası bulunuyor. OKX TR'yi de Türk parası yatırıp USDT alıp OKX borsamıza atabiliyoruz. Peki nasıl OKX'e para atıyoruz arkadaşlar? OKX'e para atabilmek için ilk başta Türk liramızı OKX TR'ye yatırmamız gerekiyor. Bu yine açıklamalardaki kayıt linklerinden kayıt olup Türk liranızı oraya geçirebilirsiniz arkadaşlar. Türk liramızı buraya nasıl geçiriyoruz? Kaydımızı olduk. OKX TR'de bir hesabımız var. OKX TR'de Türk lirasını yatırmak için varlıklar kısmına geliyorum. Yatır diyorum ve TR'ye yatırı seçiyorum arkadaşlar. İlk başta Türk liramı yatırmam gerekiyor. Diğer bankaları seçiyorum ve buradaki IBAN'ı kopyalayıp bankama geçip IBAN'la normal bir arkadaşıma para atar gibi bu bölüme para gönderiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde al sat kısmına giriyorum. Al sat'tan hemen buradan USDT TR'yi seçiyorum ve USDT TR'ye alıyorum Türk liramla. Şu anda elimdeki Türk lirasıyla gördüğünüz gibi yapıyorum. Al sat'a girdim. USDT TR paritesini seçtim ki Türk liramı dolara çevireyim. USDT aldıktan sonra bunu OKX borsasına atacağım. Aldım ve 100 dolar al diyorum. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi bende dolar vardı. Şimdi bu doları hemen çekilmeyi göstereyim size. Çekme diyorum arkadaşlar. Çeke tıkladıktan sonra adres defteri seç kısmı var arkadaşlar. OKX Global hesabıma gidip yatır deyip yatırma adresini alıp hangi ağ ile atarsanız atın, ben Solana ağını seçiyorum. Solana ağını kullanacağım. Buradaki OKX'teki adresi kopyalıyorum ve atacağım, yani çekme yapacağım bir OKX TR'ye geliyorum, adresi yapıştırıyorum arkadaşlar. 114 dolarımın tümünü gönder diyorum. Şu an ben adreslerin aynı olması gerektiğini, ağların aynı olması gerektiğini söylemek zorundayım. Gönderiyorum ve güvenlik önlemleri, kodları vesaire çıkıyor. Kodları onayladıktan hemen sonra OKX TR'den OKX Global'ime, yani OKX'e param gönderildi arkadaşlar. Şu an burada dolarım var. Para yatırma işlemini geçtik arkadaşlar. Bu çok kolaydı. Bunlar da çok kolay. Sakın korkmuyoruz. İşteyken, uyurken, yoldayken trade'e vakit ayıramayan herkes için süper bir bot arkadaşlar bu. Hemen inceleyelim. Bu arada Coin Mühendisi mobil app'imizi indirip bize 5 yıldız vererek destek olabilirsiniz. Burada tüm eğitim serilerimiz ücretsizdir. Ayrıca vestingler var. Portföyünüzü yöneteceğiniz portföy kısmı var ve haberler kısmından güncel haberleri takip edebilirsiniz. Borsalar kısmından da tüm borsalara indirimli kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen TradingView'e geçiyorum. Bir analiz aracıdır. Bitcoin'e geçiyorum. Bitcoin yazıyorum ve grafiğine bakıyorum arkadaşlar. Grafiğinden piyasanın yönünü buradan tayin edebilirsiniz. Diplere bakıyoruz. Bu diplerin yönünü çiziyoruz. İkinci dip birinci dipin yukarısında ise yükseliş diyorum.
Dipler birbirinin altında ise düşüş yönlü grafik diyorum. Eşitse de nötr bir piyasa diyorum arkadaşlar. Bunun için de eğitim serilerimizden daha detaylı grafik inceleme, grafik okuma videolarının eğitimden bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar grafikte dipler birbirinin üstünde olduğu için, yükseliş eğiliminde olduğu için artış diyoruz. Artış eğilimli piyasayı seçtim. Da vadeli gridi seçiyorum. Sonsuz grid de güzel arkadaşlar. Sonsuz grid tepenin belli olmadığı griddir. Sürekli alım satım emirlerini yere sıralar. Aşağı indikçe alıyor, çıktıkça satıyor gibi düşünebiliriz. Vadeli de yapay zekayla da bu emirleri otomatik atıyor. Kendiniz de yapabilirsiniz. Yapay zekayı seçip direkt emirleri otomatik atamasını da seçebilirsiniz arkadaşlar. Grid ayarlarına girdim. Vadeli grid kısmına geliyorum. Bu arada burada aynı zamanda artış eğilimli piyasaya girdiğiniz zaman vadeliye de girdiğinizde yapay zeka ile doldur kısmı var. Yapay zeka ile doldurduğunuz zaman sizi şu şekilde emirleri otomatik olarak atıyor. Biz burada yapay zekayı kullanacağız. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bu arada benim zaten açıkta pozisyonlarım vardı. Bitcoin'de bir dolar maliyet ortalaması. DCA giriyorum arkadaşlar. Belirsiz piyasada BTC'de DCA bir pozisyonum var arkadaşlar. Belirsiz piyasada kullanılır. Grid neydi? Grid otomatik olarak belirli yönde al sat botları kurmak ve ufak karlar alıyordu arkadaşlar bu gridler. DCA ise dollar cost average, yani sizin alım emirlerinizi yenileyerek giriş fiyatlarını iyi yere getiriyor arkadaşlar. Giriş fiyatını kendi güncelliyor otomatik. Örneğin 100 dolar ayırdınız siz bu piyasaya. Önce ufak bir emirle giriyorsunuz. 20 dolarlık bir marjin sokuyor. Sonra düştükçe alttan alıyor arkadaşlar ve giriş yerinizi düşürerek sizi zarardan koruyor. Satış yerinizi de aynı şekilde düşürüyor. Sizi koruyor, güncelliyor diyebiliriz. Burada da kaldırıcı ve ilk marjini seçebiliyoruz. Bu pozisyonu kapatalım. İki güvenlik emri gerçekleşmiş. İlk DC'yi açtığında güvenlik olarak iki emir aşağıya çekmiş. Bunu da durduruyorum. 11 adet grid emri var. Grid karı 4. Toplamda 3 dolar karımız var. Bunu da kapatalım. Ayrıca OKEx'te şu an etkinlik var arkadaşlar. Bu etkinliğin linkini aşağıya bırakacağım. Bot veya copy trade kullananlara 500 dolar varan ödül verilecekmiş. Şimdi katıldık. Sandıkları açabiliyoruz. Ayrıca bir etkinlik daha var. 20 Eylül'e kadar geçerli. OKEx'e kayıt olan herkese burada 20 dolarlık bir trade bonusu, 50 dolar yatıran herkese de 20 dolarlık bir trade bonusu verilecek. Açıklamadaki linklere de bunları koyuyorum arkadaşlar. Bu etkinlikleri de lütfen kaçırmayın. Evet, dönüyorum. 20 Eylül'e kadar geçerli olduğunu unutmayın. Lütfen bu etkinliği de kaçırmayın arkadaşlar. Ve geçelim. Burada bakın çıkıyor. Şu an hala pozisyonumuz var. Tam döngü olmadı çünkü ben otomatik kapattım. Bir günlük içinde gerçekleşti. Yaklaşık bakın buna tıkladığım zaman burada çıkıyor. Benim maksimum marjım 115'miş ama buradaki ilk marjım 20 dolarmış. Yani ben emri 20 dolar demişim ve her döngüde %4.7 kar bırak demişim. Döngüde %4.7 kar almaya çalışmış ama alamadı çünkü otomatik kapattık. Tekrar gidiyorum. En önemlisi volatilite var mı ve yön tayin etmek arkadaşlar. Hatta ton geçenlerde kötü haberlerle hareketlendi ve düşüş eğilimindeydi. Böyle haberleri yakalayarak arkadaşlar bunlardan yararlanabilirsiniz. Çok düşecekse DCA kurmanızı öneririm. Çünkü gridde ortalama düşürme yapmıyor. Emir sıralıyor ama DCA düşürüyor. Vadeli gridde girdim. Hacimli bir piyasada yapayım. Suyu açayım mesela arkadaşlar. İşlem yap diyorum. Burada lider traderlar var. Düşüş eğilimindeyse arkadaşlar en hızlı şekilde haberleri alıyorsunuz. Ona göre bir hemen bot kuruyorsunuz. Mesela haber kötü. Vadeli işlemler DCA kurabilirsiniz. Düşüş eğiliminde olduğu için grid kullanabilirsiniz. Fark etmez. Çok düşeceğinizi düşündüğünüz zaman DCA kurmanızı öneririm. Çünkü gridler Genelde ortalama düşürme yapmıyor. Gridler emir sıralıyor, o şekilde yapıyor ama vadeli işlemler DCA emirleri düşürüyor. Şimdi ben burada mesela bir tane artış eğiliminde vadeli grid açacağım. Ama artışın sert olabileceğini, böyle güzel haberi olan bir coin bulmam gerekiyor. Bunun için gidiyorum. Piyasayı takip ederek buluyorum arkadaşlar. Bakın burada botlar var. Lider Trader botlar, tümü spot grid. Lider Trader botlar insanların verdiği vadeli grid'e girdiğim zaman burada mesela Sui USDT sürekli çıktı. 17.000 dolar bir varlık var. 30 gündür 10x falan yapmış arkadaşlar. Şimdi burada kendim vadeli grid gireceğim. Hacimli bir piyasada yapmam lazım. Yani şurada al sat kısmına gittiğiniz zaman volümü yüksek olmalı. Biraz çok yüksek olmasına da gerek yok mesela. Tonda açabilirim. Suyu da açabilirim. Suyu şu anda yükseliş eğiliminde bayağı güzel yani. O yüzden buna işlem yap diyeceğim ve Sui'de lider traderları görebiliyorum. Yapay zeka stratejini görebiliyorum. Grid'i 7 ve 20 günlük açacaksam bunu kopyala diyor bize. Bunu da yapabilirim aslında ama ben size şöyle göstereyim. Yapay zeka ile git doldur dediğiniz zaman otomatik zaten dolduruyor. Mesela gridin adedi 100 demiştim. 20'ye düşürürsek bu şekilde oluyor bakın. Emirleri böyle dizecek. En düşük aralık, en yüksek aralığı da lik olmayacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Lik olmak neydi arkadaşlar? Tüm paramızın tak diye kaybetmemiz demekti. Çok aşağıya düştü veya çok yukarıya çıktı ve bizim emrimiz tam tersi gerçekleşti. Benim elimdeki paranın tümünün gitmesi lik olmaktı. Yani lik olmayacağımız şekilde, paramızı kaybetmeyeceğimiz şekilde bu en düşük ve en yüksek kısmı ayarlıyoruz. 0.74 ve 1.45 arasında diyorum ve grid'i 100 yap diyorum. Mesela 213 dolarım var. Bu arada bunu da spot geçmişim yanlışlıkla, hemen düzeltelim. Ben vadeli grid'e geçiyorum. Evet, vadeli grid'e geçtim. Bu arada otomatik bir attı kendine. Burada tüm parayı kullanmayacağım. Yapay zeka sitesinde buradan kullanabilirim. Mesela uzun pozisyon 10x, kısa pozisyon biz uzunu seçeceğiz. Manuel ayarla dediğimiz, bakın zaten otomatik ortaya çıktı. Bakın yapay zeka gördüğünüz gibi yapay zeka stratejisini aslında bunu direkt kopyalayabilirim. Kopyala diyorum. Kaldırıcı yine aynı olsun. Yatırım miktarımı buna 100 dolar ayırıyorum. Evet, yarı yarıya böleceğim. %'lik likidasyon fiyatı 0.74 diyor. Şimdi gridde likidasyon da olabiliyorsunuz. O yüzden likidasyon olmayacak şekilde girin. Mesela şu şekilde anlatayım. Ben 100 dolar koydum. Her gridin 34 dolarlık bir karı olacak. Ben buraya girdiğim grid arttıkça gridin karı düşecek ama daha çok işlem yapacak. 100 işlem yapacak mesela. Mesela burada grid arttıkça gridin karı düşecektir ama daha çok işlem yapacaktır. 100 işlem yapacak. 100 tane grid atacak ama ben bu suyu mesela bazen 50 sente düştüğü için şu şekil yapıyorum. 50 sente en düşük fiyatı koyuyorum ve en yükseği de 151.50 diyorum. Vadeli pozisyon oluyor. Burada diyor ki likidasyon fiyatı grid fiyatı aralığında bulunuyor. Lütfen likidasyon riskine dikkat edin. Ondan hemen 10x'i kaldırıcımı düşürmem gerek. Kaldırıcımızı düşürelim arkadaşlar. Onun düşük fiyatımızı da 0.60 cent diyelim arkadaşlar. Yine 55-56 değil de 60 cent diyelim. Bu çok uzun vade bekletir. Çok kar ettirmeyecektir. O yüzden yapay zeka stratejilerindeki şu linki kopyalar isem daha iyi olacak. Çünkü bu kadar emir, yani ilk emir alacak, sonra yukarıdaki satış emrini bekleyecek falan. O yüzden bu bayağı uzun vade olur. Direkt şunu kopyalıyorum. Yatırım miktarını seçiyorum. Yapay zeka direkt ortaya koyduğu için onu kopyalabilir. OKX. Şu an arkadaşlar başarıyla oluşturdu diyor. Bakın oluşturduğum ayrıntılarda görüntüleyebiliriz.
Burada kendi al sat botlarıma gittiğim zaman bakın burada çıkıyor. Pozisyona buradan bakabiliriz. Evet, şurada botlar pozisyonundan görebiliyorsunuz. Botlar devam ediyor ama henüz bir pozisyona girilmemiş. 0.88 1.22 arasında 19 tane grid var. Şimdi burada bir de düşüş eğilimli piyasalarda mesela ya da nötr piyasalarda kararsızsın. Piyasa yön belirleyemiyorsun. Mesela ben Aptos tam belirleyemiyorum. Kestiremiyorum ne zaman gireceğimi, hangi noktada gireceğimi. Aptos'ta bir hareket olacak kesin ama karar veremiyorum. Nereden bir gireceğimi kestiremediğim için ortalamayı düşürecek, giriş yerimi düşürecek bot ayarlayacağım. Yapay zeka ile doldur dedim. Burada zaten bakın yapay zeka sitesinde burada manuel ayar var. İstediğiniz gibi kendiniz ayarlayabilirsiniz ama ben otomatik 1 ve 320 fiyat adımları 1 yani %1 de fiyat adımları atıyor. Döngü başına da her döngüde %3.2 kar alıyor arkadaşlar. İlk emir marjım benim kaç dolarım var? 106 dolarım var. İlk emri 30 dolar ile açıyorum, yapıyorum. Güvenlik emri marjını 5 dolar yapıyorum. Ona göre de yatırılan marjını burada seçiyor bakın. 92 dolar diyor. Ben bunu 6 dersem evet 106 dolarımı neredeyse kullanıyor. Hepsini kullanıyorum. Oluştur diyorum arkadaşlar. Ve bunu oluşturacak. Orta vadeli dengeli alış diyor. Kısa vadeli saldırgan diyor. Mesela Atlas'ta birazcık daha kısa vadeli bir pozisyon alsın diyorum. Kaldırıcı 9x diyor burada. Bu arada maksimum oran da var. Bu 116'nın hepsini de Aptos'a koyuyorum. Evet, başarılı arkadaşlar. Görüntü edelim. Bakın şu anda mesela pozisyonu açtı. Çünkü grid'i direkt pozisyona ve burada da otomatik 13 tane güvenlik emri koydu. İlk marjin 8, güvenlik marjinleri 4. Dolar şimdi bu Aptos 4 dolar. 13 tane güvenlik emri koydu. İlk marjin 8 arkadaşlar. 4 dolar şimdi bu Aptos hareket edecek. Sürekli sonuçta benim ortalama alım bölgem çıkacak arkadaşlar. Ortaya bakalım neler çıkacak. Vadeli işlemlere girdiğimiz zaman botlar veya normal bir haftada girdiğinde karşınıza bu botlar çıkacak arkadaşlar. Şu an pozisyonlarımız gözüküyor. Aptos hemen girmiş ama Sui'de daha bir şey yok arkadaşlar. Emri açmış, ortalama maliyeti 6.16, benim ortalama maliyetim zamanla düşürecek, artacak. Ona göre Aptos'ta güzel bir yer bulacak. Burada ekle diyerek Aptos'a para ekleyebiliyorum, marjin ekleyebiliyorum veya düzenle diyerek bunu artırabiliyorum, eksiltebiliyorum gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada eklemek için de Futures kısmına varlık transfer etmeliyiz. Fon kısmında transfer kısmından fon kısmına girdiğimizde fon kısmından bu kısma para aktarabiliyoruz arkadaşlar. Para şu an ekledim ve diyorum ki 6.12'den buraya 20 dolar ekleyeceğim. Dolar için de 13 dolar gerekli dedi. Ekle dedim. Şimdi ben ilk marjin arttırdım. Buradan kar alma fiyatı da burada yazıyor. Gördüğünüz gibi tahmin fiyatı da burada yazıyor. Burada ilk girdiğiniz marjin dönemli aslında. Yani ben mesela toplam 100 dolarım varsa %120'siyle giriyorum. Evet, şu anda burada gördüğünüz gibi 27 dolarlık bir marjin kaldıraç açtık. Ve bu işlemin de kar geçmesini bekliyorum.
One day later.
Evet arkadaşlar, şu an aradan bir gün geçti. Botlarda 340 dolarım var ve 10 dolarlık bir karım var. Gördüğünüz gibi 10 dolar Türkiye'de çok iyi para. Durdurabilirim. Karım 5 dolar. Suyu da hareketlendi. Çok iyi kazandık. Aptos'a zarar etmeye gitmişiz ve 5 adet güvenlik emri girmiş. Pozisyon eklediğinde marjin artmış. Mesela DCA yaparken önemli olan 100 dolarla girdiyseniz 20 dolarlık ilk emre koyarım. 480 dolar var bende diyelim. Bunun 90 dolarını koyarım. Her güvenlik emri yeni 20 yazıyorum. 5 dolarlık bir kar var. Suyu da oldukça hareketli olduğu için bu iyi kar getirdi. 100 dolara burada Aptos pozisyonumuzda güvenlik emri, yani 5 adet güvenlik emrimiz gerçekleşmiş.
Biz zarar etmeye gitmişiz. Sonra aşağı pozisyon eklemeye yapmış, devam etmiş ekleme yaparak. Pozisyon eklediğinde marjini arttırmış. Bunu biraz daha arttırmış. Kendimi biraz zaten yatırmıştım. Mesela DCA yaparken burada yatırılan işlem açarken son önerim şudur. Yapay zeka stratejilerinden şunu kısa vadede kopyala diyorum. Önemli olan mesela 100 dolarla geliyorsanız vadeli işlemlerde sol anda açacağım. Şimdi yapay zeka ile oluştur diyorum. Şu anda 480 dolarım olduğu için 100 dolarım varmış gibi düşünsek 20 dolarını koyacağız. İlk emre 100 dolardan 20 dolar koyarım. Şu an 480 dolarım olduğu için %20'sini koyacağım. İlk emrimin fiyatı 100 dolar veya 90 dolar civarı olmalı. Şöyle 1000 dolar olsaydı yani 200 dolar koyacaktım. İlk emir 90 dolar olsun diyorum. Güvenlik emir marjini, bu da güvenlik emrinin emri her düştüğünde 100 dolar dedim. Düştüğünde mesela mevcut varlık açılır yani çünkü yatırılan marjin 1100 olması gerekir. O yüzden ben buraya 20 yazıyorum. Yani 5 tane daha emir açacak. Evet, şimdi otomatik marjin transferi de açık. Bırakıyorum. Bu otomatik marjine para ekliyor ve bunu açmayı isterseniz olur. Mesela benim 480 dolarım var. 90'ını koyuyorum. Her güvenlik emri yeni 20 yazıyor. 5 emir daha açabiliyorum diyor. Yeni bir bot oluşturdum. Sonunda bir kar alacaksan mesela benim 6.33'te kar alacak Octos'ta da 6.33'e gelmedi. 6.30'da gelecek mi? Yakında gelir arkadaşlar. Oraya geldiğinde ilk kar alacak. Daha sonra da bot tekrar devam edecek bu şekilde. Botlar çok güzel işlemler yapabilirsiniz. Açıklamaya bıraktığımız kampanya linkinden faydalanmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Lütfen kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.